Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar.
<laughs> Yalnız benim enerjim fazla ölücü oldu. Neyse, alışık değilim lütfen.
Biraz reklam. Evet, bugün kanalımda çok yakın bir arkadaşım, kardeşim dediğim insan Zeynep Buğdacı var.
Lütfen. Evet. Teşekkür ederim. Kendimi alkışlayacağım çünkü yüzsüz olarak.
Evet, kanalımda ilk konuk olmaktan dolayı neler hissediyorsun? Bu bir şeref.
Yani şimdi biraz tehditvari gelmiş olsam da <laughs> buraya. Yine de bu durum beni fazlasıyla onore etti.
Arkadaşlar, kanalımda artık bu videomu çekmek için bana yardım etmek zorundaydı. Çünkü hiç abartmayacağım. Alçak gönüllülük falan yapmayacağım. Şu gösterdiğim, şu gördüğünüz glazürler ve aynı zamanda şu kurabiye kalıplarını, ki özellikle şu kurabiye adamı abartmıyorum.
Hadi ya. Şu <laughs> bütün olaya vesile olan şu kalıp.
Evet. Bir haftadır arıyorum. Ayaklarıma kara sular indi artık. Ki canım arkadaşım sağ olsun evinde olmasına rağmen, ona sormama rağmen hani bana vermemesinden demeyeyim de fark etmemesinden.
Yani bu hayır. Evet, kesinlikle fark etme. Ama bulunca da hemen haber verdim yani, daha ne yapayım?
O yüzden bu videoda bulunması şarttı ve bugün birlikte size kurabiye yapacağız.
Evet.
Sizinle birlikte hep beraber.
Başarılı olmayı umut ediyoruz.
Masada gördüğünüz üzere fazlasıyla malzemelerimiz var. Biz iki posta yapacağız. Hem Zeynep'ler için hem de benim ailem için. O yüzden ölçekleri iki katı şekilde koyacağız arkadaşlar. Bunu baştan söylemek istiyorum. Zaten video esnasında tekrardan bunun üstünden geçerim. Yapacak olanlar için herhangi bir porsiyon karışıklığı olmasın. Malzemelerimiz burada. Her şey hazır. Şöyle eritilmiş bir tereyağımızı biz önceden hazırladık. Ve istersen artık başlayalım.
<laughs> Başlayalım.
Önce şekerimizi koymakla başlıyoruz. Bu şeref sana ait.
Hadi bakalım. Çünkü ben getirdim. Şekerin de sponsoru benim bu videoda.
Evet. Evet, esmer şekerimizin sponsoru Zeynep Buğdacı. Evet, bir su bardağı. Normalde yarım su bardağı koyacağız arkadaşlar. Bir porsiyon yapmak istiyorsanız. Ama biz iki porsiyonluk yaptığımız için dediğim gibi bir su bardağı esmer şeker. Evet, biz ölçtük. Bizim su bardağımızın tam süper.
Nasıl?
Tam şu boyutta olması 200 milim bir su bardağı yapıyor. Bizim bardaklarımız birazcık büyük. Ondan kaynaklı ölçtük arkadaşlar. Siz de kendi evinizdeki su bardağını ölçerek o şekilde koyabilirsiniz. Evet, esmer şekerimizi
Çekmeye çalışıyorum. Ya atacağım kenara. Normalde bu kadar düzenli değilim ya.
koy ya. <laughs>
Şov yapmayacağım şimdi.
Evet, lütfen.
<laughs> Evet, tereyağı da ben döküyorum.
Tereyağımızı döküyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi dök bakalım. Çok seversin tereyağı.
Güzel de kokuyor bu arada.
<laughs> Yalancı seni.
Hayır, tereyağını sevmiyorum ama bu market yapımı tereyağlarda zarttı zurttu falan onları seviyorum.
Ha, doğru.
Tereyağı.
2 yumurta.
Neyse. <laughs> İnşallah kabuğu düşmez diye dua ediyorum.
Artık göster marifetlerini.
Pekmezimizi de ekledik. Şimdi zencefil, tarçın ve bir tutam tuz ekleyeceğiz arkadaşlar. Paketlerimiz henüz açılmadı. O yüzden bir önce onları
Zencefil de hiç sevmem aslında.
ben tarçın ve zencefili, tarçına bayılırım da zencefil hakkında aslında öyle çok da bir fikrim yok.
Tarçını severim canım. Şunu da aç. Tarçın ne kadar koyuyoruz?
Bir tatlı kaşığı.
O zaman 2 çay kaşığı kadar koysak.
Yani bir tatlı kaşığı bir ölçek olduğu için biz 2 tatlı kaşığı koyacağız.
Tane.
O zaman
Hayır, 2. Ha tamam. O zaman biraz daha koyuyorum.
evet, aynen biz çay kaşığı kullanıyoruz şu an arkadaşlar. Tatlı kaşıkların hepsi kirli de.
Yani şöyle 4 tane totalde yetecek bana.
Evet. 4 çay kaşığı da zencefil.
Ay nasıl?
Koklama. Burnum kaşındı.
Karabiber mi bu kanka?
<laughs> Ama gerçekten çok fena oldum.
3, 4.
Ve 4. Ve şöyle bir tutam da tuz ekledik.
Oh, oh. Gerçekten kokusu geldi şu an.
<laughs> Karabiber mi bu? <laughs>
Ama ne yapayım, gelmemişti.
Dedim sana. Evet, şimdi karıştıracak mıyız kanka?
Karıştır. Kolların çalışsın.
Ha, tamam. Evet, karıştırıyoruz.
<laughs> Bu arada kayıtlara geçsin diye söylüyorum. Deminkini ben karıştırdım. Yani.
Bir alkış Zeynep Buğdacı'ya. Lütfen. Buraya alkış efekti koyacağım senin için.
Teşekkür ederim. Çok düşüncelisin.
Evet, karıştırıyoruz.
Kokusu gelmeye başladı.
Evet, gelmeye başladı.
Ama
Arkadaşlar biz şöyle de söylemek istiyorum. Bununla ilgili internette çok fazla tarif var. Ama Zeynep de ben de kurabiyenin... Birazcık sen devam et. <laughs>
<laughs> konuşurken konsantre olamıyor bence.
Evet. Aslında iki işi bir arada yürütememe konusunda marifetliyimdir. Yani yürütebilme konusunda. Bu konuda birazcık Zeynep sıkıntı yaşıyor ama video odaklanmak istiyorum şu an.
Hadi ya.
Karıştırma işi Zeynep'te. O daha iyi karıştırıyor.
<laughs> Ortalığı da güzel karıştırıyor.
<laughs> Bak o konuda çok haklısın. Arkadaşlar dediğim gibi internette bununla ilgili çok fazla tarif var aslında ama biz kurabiyemizin un kurabiyesi gibi açık renkli olmasını istemiyoruz. O yüzden esmer şeker kullandık ve tarifimizde o yüzden pekmez var arkadaşlar. Tam böyle o gingerbread dediğimiz o hani Amerikan filmlerinde gördüğümüz ince ve birazcık daha koyu kahverenkli olan yılbaşı kurabiyesinden yapmak istiyoruz. O yüzden bizim tarifimiz diğerlerine oranla birazcık daha farklı.
Nasıl? Bence oldu gibi.
Bence de gayet iyi oldu. O zaman sırada unumuz var.
Unumuzu kattık arkadaşlar. Şimdi kabartma tozumuzu katacağız. Biz 2 çay kaşığı, normalde 1 çay kaşığı kabartma tozu koymamız lazım. Biz 2 çay kaşığı kabartma tozu koyacağız.
Şu, evet.
1.
Hiç elini korkak alıştırma. <laughs> Daha kek.
Tariften şaşmaya da korkuyorum.
Kek değil tabii bu. Çok azıcık daha koy. Çok azıcık daha koy. Milimetrelik hesaplar.
Tamam, Zeynep'in böyle bir şey var. Biraz önce arkadaşlar orayı çekmedim.
<laughs> Evet.
Az bir şey zencefil daha ilave etti. Hani az bir şey, bir tutamcık daha sonrasında
Yani kokusu geliyor ama sanki daha yoğun bir koku olması gerekiyormuş gibi hissettim.
gerekiyormuş gibi. Evet, o yüzden her şeyden bir tutam daha ekliyoruz.
Bir tık daha, evet.
Bir tık daha.
Şimdi bunları neyle karıştırıyoruz?
Tamam. Bunları şimdi karıştıracağız.
Neyle? Bununla mı? Mikserle mi?
Mikserle. Mikserle değilmiş arkadaşlar.
<laughs> İşin kötüsü bunda da değil arkadaşlar. Spatula'ylaymış ama bilin bakalım kimin spatulası yok.
Bizim spatulamız yok o yüzden.
<laughs> Kendi adına konuşur musun? Söyleseydin onu da getirirdim.
O yüzden ya videodaki her şeyi sen temin etmişsin gibi konuşmaz mısın lütfen? Evet, yardımı dokundu. Şu küçük oklava arkadaşlar Zeynep'in. Onun haricinde bizim evde oklava da yoktu sanırsam. Yani çok fazla bu tarz şeyler tüketmiyoruz. Sağlıklı beslenen bir aileyiz.
Hadi ya.
<laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Yalan bu.
O yüzden oklavalarımızı ve birkaç tane süsümüzü Zeynep temin etti. Şimdi bunu böyle karıştıracağız. Evet, birazcık uzun bir süre karıştırmak lazım. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar. Yorulduğun zaman söyle, ben devam ederim.
<laughs> Tamam, sağ ol.
Hı? Ben şeyi de düşünüyorum biliyor musun? Süslemeyi ilk başta ben bununla ilgili birkaç video izledim. Herkes bir hevesle süslemelere başlıyor. Çok güzel, çok detaylı bir şekilde süslemeleri yapmaya başlıyorlar.
Evet.
Ama artık kurabiyeler o kadar çok fazla olunca sonunda artık yalap şalap hani yapmış olmak için yapıyorlar.
Kendimi gördüm.
Biz o noktada nasıl olacağız onu merak ediyorum. Benim mükemmelliyetçi ruhum yüzünden ben son kurabiye şeyine kadar, adedine kadar muhtemelen uğraşırım gibi geliyor ama sana aynı konuda kefil olamıyorum.
Ben de kendime aynı konuda kefil olamıyorum şimdi. Hiç yalan söyleyemeyeceğim.
Bayağı şey olmaya başladı, pürüzsüz bir kıvama gelmeye başladı bu arada.
Ama bu daha çok un alacak gibime geliyor.
<laughs> Ya sen profesyonellik nereden geliyor söyler misin lütfen? <laughs>
<laughs> Mutfağa girmeyi çok severim.
Yemek odaklı mutfağa girdiğini düşünüyordum ben oysa ki genellikle.
<laughs> Hayır şekerim. Sadece o iş için değil tabii ki.
Gerçekten güzel gözüküyor ama bence hayır. Neyden biliyor musun? Bu tarif bizim şimdi baktığımız tarif. Bizim şimdi baktığımız tarif diğer tariflerden çok farklı. Sen normal tariflerle kıyaslama bunu. Bu biraz daha yapışkan olacak tepsiye falan yapıştırıldığı zaman.
<laughs> Bu yapışkan değil, sıvı.
İşte o mu diyorsun?
Bu sıvı yani, bunu elle şekil veremezsin buna.
Doğru söylüyorsun. Birazcık daha un mu lazım ya?
Ama gerçekten çok güzel.
Tadı çok güzel.
Ve biliyor musun? Bence iyi ki daha fazla pekmez koymamışız.
Bence de.
Pekmez aroması da çok güzel oldu. Arkadaşlar pekmezi biz normalde bir tarif için bir su bardağının 4/3 kadar koymanız gerekiyor. Yani biz 2 porsiyon yaptığımızı düşünürsek bu da 8'de 6'sı yapıyor. O kadar pekmezimiz de evde olmadığı için biz bunu bir porsiyonluk koyduk. Yani 4'te 3'ü oranında koyduk. Ve ona rağmen bence çok da güzel olmuş. Fazlası bir tık bayabilirdi. Şimdi ben un ekleyeceğim. Sen karıştırmaya devam.
Evet. Yalnız elek, evet.
Elek mi?
Topak topak olmasın. Yani biraz daha un attık mı bence tamamlayacak. Ben tutarım. Sen dök.
Bu arada fırınımızı açtık biz arkadaşlar. 180 derece altlı üstlü bir vaziyette. Şu an ısınıyor aynı zamanda.
Oh be!
Evet arkadaşlar artık bitti. Neyse ki.
Şu an ne kadar <laughs> rahatladım, ne kadar mesut oldum anlatamam.
Arkadaşlar şimdi folyolarımızı önümüze hazırladık. İki parça haline böleceğiz. Bunları folyoya saracağız. Hatta şöyle çekelim de gözüksün. Folyoya saracağız. 1 saat buzdolabında dinlendirmeye alacağız.
Bence ilk etap için son derece başarılıydı diye düşünüyorum şu an.
Bence de gayet güzel oldu.
Bence harika oldu.
Haydi buzdolabına. 1 saatlik dinlendirmenin ardından hamurlarımızı çıkarttık dolaptan. Şimdi onları tepsimizin, daha doğrusu tepsi değil bu yağlı kağıdımızın üstünde oklavayla açacağız.
Şekil mi yapacağız?
Hamurumuz biraz yapışkan olduğu için kağıdımızın üstünde yapacağız bunu. Şimdi şöyle yapıyorum. Kapatıyorum değil mi böyle?
İşin en cafcaflı kısmına geldik.
Evet, en zevkli kısım. Ben hemen emeklerimin karşılığı olan kurabiye adamla başlamak istiyorum.
Ya bırak.
Arkadaşlar benim yılbaşı kurabiyesi hazırlama videom bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Biz Zeynep'le çekerken çok keyif aldık açıkçası. Meşakkatliydi ama gerçekten keyif verici bir süreçti. Hatta videonun kapanış kısmını çekmeyi unutmuşuz. Yani tahmin edersiniz ki zaten herkes kurabiye yapım aşamasındayken yeme kısmını düşünüyordu. Annem, babam, kardeşim zaten sürekli sorup duruyorlardı ne zaman yiyeceğiz, ne zaman yiyeceğiz diye. Kurabiyenin hazır olduğunu duyar duymaz herkes zaten bir an önce tadına bakmak istedi ki ne yalan söyleyeyim ben de tadını çok merak ettiğim için Zeynep'le biz de oturduk yemeye başladık ve unutmuşuz. Videoyu kapatmayı unutmuşuz arkadaşlar. O yüzden ben şu an burada videoyu kapatıyorum. Yanımda hazırladığımız kurabiyeler var. Şöyle göstereyim. Ben biraz ısırdım şuradan. <laughs> Tadına baktım tekrardan. Gerçekten çok güzel. Yani bu tat için gerçekten tekrar tekrar yapmayı, denemeye değer arkadaşlar. Gerçekten çok güzel tadı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bizim için gerçekten birazcık meşakkatli bir süreç oldu. Yani arkadaşlar siz bu videoyu kaç dakikada izleyeceksiniz bilmiyorum. 15 belki 20. Ama biz bu kurabiyeyi yaparken, bu videoyu çekerken 4-4,5 saat kadar uğraştık. O yüzden videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Bence bu kurabiyeyi yılbaşına girmeden siz de denemelisiniz. Tarifi zaten video esnasında anlatmıştım ama yazılı bir şekilde de açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da bulabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.